Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Evet, bugün sizlerle birlikte duyduğunuz gibi PUBG oynayacağız arkadaşlar. Ama oynayacağı zaman olacak biliyor musunuz? Oynayacağız amacık arkadaşlar. Bir dakika, hemen şuradan var. İnelim direkt aşağıya. Yerim yok şu an. PUBG oynayacağız arkadaşlar. Bugün Erangel sizlerle birlikte Erangel oynayacağım. Normal oynuyorum. Şuraya hemen arkamda adam var galiba. Tam olarak burada. Şurada. Ya neredeymiş bu? Ya oğlum oraya da pusulmaz lan. Ya. Gerçekten tebrik ediyorum. Ya oğlum buraya da pusulmaz lan. Adam akıllı çıktı savaş lan. Nereye atlayalım? Aa, 4 dakika var daha. Hospital'ın oraya atlayalım bence. School'a inelim. School'un oraya inelim. Biraz daha yaklaşayım. İnelim buradan. Tokilerin oraya atlayacağım. Büyük Toki var ya, oraya atlayacağım. Ananı. Bekle dur, bende silah vardı değil mi? Aynen. Yok diye var ya, yüreğim ağzıma geliyordu. Silah yok diye. Aşağıda deve var. Pompalı var, okey. Şunu ver. Uzi alalım ya. Bir şey, pompalı bir şey yaramıyor. Direkt Uzi alalım, devam edelim. Arkadaşlar bayağı uzun olacak. Lütfen ama lütfen videodan çıkmayın. Bayağı uzun sürebilir. Bayağı değil de yani bir yarım saat falan sürebilir bu video.
Montaj yaptıracağım arkadaşlar bu videoyu. Olmazsa yaptırmam. Bir dakika. Araç sesi duydum az önce. Araçla mı gitti onlar ya? Yo, buggy ile gelmiş biri. Bu 3 numara niye benim geldiğim yerlere giriyor ya? Mal ya bu valla. Geldiğim yerlere geliyor ya. Allah şu el olmasını. Burada başka bir şey yok. Şu eve gideceksin. Hı? Nerede sıkıyor ya? Şuradan duydum sesi. Orada. Baydı de. Araç geldi buraya. Araç geldi buraya. Buraya gelen araç ne oldu? Burada hemen. Kaç kişi lan bunlar? Bir anda çoğaldı amına. Oh. Arkadaşlar bayağı kastığı için oynayamıyorum. Yani kullandığım cihaz o kadar kötü değil de idare ederlik bir cihaz. Bayağı bayağı kasıyor yani. Bayağı değil miyim de biraz kasıyor. 60 FPS kullanıyorum arkadaşlar. Bir dakika hatta göstereyim size. Şu arttır. Performansı arttırdım şu an. Bakın gördüğünüz gibi 60 FPS kullanıyorum. 60 oldu, 59 oldu bak. Şunu da alalım. Aslında ben şey sevmiyorum da. Uzi'yi o kadar sevmiyorum da. Yani. İkide bir bir yerden adam sıkıyordu. Nerede o? Gittim yoksa. Şu eve girek, şu eve lak.
Araç geldi. 3 numara geldi. Of. MP mi yoksa Uzi mi? Tamam, Uzi dursun. Araç geldi. Nerede? Şurada, şuradaydı, bekle dur. Şuradaydı. Araç vardı şurada. Geçti. Aa, buraya drop inmiş lan. Vay insafsız 3 numara. Direkt drop inmiş, drop'un oraya gitmiş lan. Bize de söylemiyor. Direkt loot almış galiba. Almış mı loot'u? Onu ne avradını? Bu ne lan? Direkt almış loot'u. Oğlum. Yani diyecek bir şey yani diyemiyorum. Yani diyecek bir şey bulamıyorum şu an. Oğlum niye bize versen ya, hepsini almışsın yavşak. Adam akıllı bir şeyimiz yok. Var şunları alak da. Adam indi bak, adam indi, adam iniyor ya. Adam iniyor. Adam iniyor lan adam. Neyine düdük çalıyorsun? Gelin dur bekle. Gelin dur. Bindim hemen. Yürü lan yavşak. Dur. Burada. Burada. Ayak sesi var. Arkanda arkanda dur burada. Burada. Bitir şunu. Lan aşağıda lan. Lan öldür şunu. Lan oğlum öldürsene lan. Allah belanı versin ya. Ya 3 numara senin Allah belanı versin. Oğlum öldürsene şunu ya. Gerizekalı mıdır nedir? Daha yine aşağı iniyor ya. Çağırın gel beni amına. Salak mısınız ya?
For Yusuf çağırın Yusuf'unu. Hadi hadi çağırın beni. Ya oğlum. Vallahi mal değilse bunlar bak. Kur'an çarpsın mal değilseniz siz ya. Ya şurada ben ölmüşüm, adamı niye dalmıyorsunuz adama yavşakla? Orospu çocukları. Tövbe tövbe tövbe. Daha şimdi temizlediler adamları. Buna bu takılı. Buna bu takılı. Aracı geldi zannettim ben. Durun ya. Şu 2 saat şundan 5 tane almışım. Şunu attım. M4 mü orada? Var. Çek direkt M4'ü. Bunu alalım de. Tamam. Okey. Bir de 2x 3x olsa çok daha iyi olacak da. Yok. Oyunun sesini bir tık daha indirdim. Böyle daha iyi oldu gibi.
Ali.
Hı.
Gelsene oğlum.
Tamam dur bekle.
Şefi nerede?
Bilmiyorum.
Kapıyı kapadın mı?
Hı hı.
He? Açın mı?
Hı. Ya oğlum, ya oğlum nereden vuruyorsun ya sen beni? Nereden gördün de vurdun ya? Vallahi hile değilse bu.
Yürü. Nerede 4 numara? Anasını şeyini ekmiş oğlum 4 numara. Geberecek oğlum balana. Neyse ben çıkıyorum ya. 31 kişi kalmış senin. Yemeksi oh. Yes. Okey. Arkadaşlar video çok uzun sürecek dedik. Video kısa sürmeye nasip oldu. Görüşürüz. Bay bay. Ne diyeyim yani. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.